Antalya'nın tüm ilçelerinde potansiyel var. Kooperatifçiliği sadece tarımsal üretimle sınırlamamak lazım. Turizm, kırsal turizmde de bu faaliyetler geliştirilebilir. Akseki'de, İbradı'da, o bölgede işte yine bu Korkuteli'nde, bu bölgelerde yayla turizmi, işte konaklama, bu alanda turizmciler bir dayanışma, kooperatif dayanışması altında örgütlenip hem tanıtım faaliyetlerini hem de bazı lojistik hizmetleri daha ucuza, daha kaliteli temin edebilirler.
Kooperatifleşme düşüncesinde turizmde çok uygun değil. Turizm işletmeleri bireysel yönetimlere tabi, ortak bir yönetime tabi değil. Ancak Antalya'da şunu gördük. Siteleşme, yani konut yapı kooperatifleri bazen bulundukları yer itibariyle daha sonra turistik tesise dönüştüğünü gördük. İlk yapım aşamasında bir yapı kooperatifi olup ama sonraki yıllarda turizmin gelişmesiyle onun bir turizm işletme belgesine kazandırılarak bir turizm tesisine sahiplerin ortak kararıyla dönüştüğünü gördük. Böyle daha çok tatil köyü modeli olarak bunlar karşımıza çıktı. Ama turizm aslında daha çok bireysel yatırımcıların kendilerinin yapmış olduğu yatırımlarla yönetilen bir sektördür. Bizde de aslında var. Devre tatil veya devre mülk modelleri var. Onlar da aslında bir bakıma bir kooperatif. Nasıl bir kooperatif? Devreleri paylaşan bir topluluk var. 15 günü benim, şu tarihin 15 günü benim veya bir haftası benim diyen. O da aslında bir tatil kooperatifleşmesi mantığı gibi, tüketici kooperatifi gibi. Turizmde de bunu İngilizcesi işte timeshare dediğimiz zaman bölümlemesi gibi olabiliyor. Devre mülk de var. Yani 15 günlük bir tapunuz var. O da bir tatilci kooperatifi olarak düşünebilir. Ama daha çok gördüğümüz model bireysel yatırımlardır. Şirketlerin yatırımlarıyla gelişen bir model turizm bizde.